O kurallar yabancılar içindir herhalde. Biliyorsun ki ben burada büyüdüm, yaşadım yani. Ay, iki dakika kızlarla konuşacağım, ne var?
Mümkünü yok. Neriman Hanım'ın kesin talimatı var.
Ay sen söylemezsen nereden bilecek Neriman?
Ya Neriman Hanım bu ara kudurdu. Geceleri baskın yapıyor. Beni onunla papaz etme kızım.
İyi tamam. O zaman çağır, burada konuşayım kızlarla.
Çağıramam. Zaten bu saatte bahçeye çıkmaları bile yasak. Sen git sabahleyin erkenden gel. Hadi kızım.
Ay yarın olmaz, yarın ben burada... Şey, e, ya lütfen çağırır mısın ya? Ya gerçekten çok önemli bir konu, ne olursun.
Çağıramam kızım, ısrar etme. Beni ekmemden, işimden etme.
Ya ben şurada ölsem, can çekilsem, gebersem yine de çağırmayacak mısın kızları?
E, sağlık olunca değişir tabii kızım.
Ah! Ay karnım, ay bir saniye bir sancı girdi vallahi. Aa, çok kötü oldum. Ay bir yandan oldu anlamadım. Bir saniye lütfen.
Meral kızım kalk. Numara yapmıyorsun değil mi?
Yapmıyorum ya, bir saniye lütfen. Şu an sancı var, bir saniye. Ay çok kötüyüm, ölüyorum. Kızları çağır bana ne olur. Ay çok kötüyüm Eylül, Cemre. Ölüyorum.
Meral kızım ölme.
Ay.
Ölme, ben hemen çağırıyorum, tamam mı?
Tamam.
Bak bekle.
Aa, çok kötü. Ay. Meral.
Meral ne oluyor?
Ne oldu, neyin var? Meral iyi misin? Bir şey oldu mu?
Ambulans falan çağıralım mı?
Ay yok iyiyim ya, bir şeyim yok.
Aşk olsun Meral kızım. Böyle şaka mı olur? Aklımı aldım vallahi.
Ay kusura bakma Rüstem amca. Yani kızlarla çok önemli bir şey konuşmam lazımdı.
Meral ne oluyor?
Kızlar ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Yurt dışına kaçacağım.